Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 2020-2021 eğitim ve öğretim yılında 8. sınıflar için Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu Aralık ayı örnek sorularını inceleyeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Evet, birinci sorumuza baktığımızda sevgili gençler, bu bilgiler aşağıdaki ayetlerden hangisinin vermek istediği temel mesaja örnektir diyor. Bilgilere bakalım. İnsanlar 46 kromozoma sahiptir. Su molekülü 2 hidrojen ve 1 oksijen atomundan oluşur. Ay, dünya etrafındaki dönüşünü belirli bir yörünge ve zamanda gerçekleştirir. Demek ki Allah her şeyi belli bir ölçüye göre yaratmış. Bununla ilgili bir ayet var mı? İnceleyelim. O göklerin ve yerin eşsiz yaratıcısıdır. Hayır. Şüphesiz biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Bu dursun. Gökleri ve yeri yaratan Allah onların benzerini yaratmaya kadir değil mi? Bu da değil arkadaşlar. Biz gökleri, yeri ve bunlar arasında bulunanları ancak hak ve adalet temelinde yarattık. Ayeti de değil. Ölçüyü ifade eden şüphesiz biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Baktığınızda su molekülünün 2 hidrojen ve 1 oksijen oluşması, insanların 46 kromozoma sahip olması ve ayın kesinlikle dünyanın etrafında dönerken belirli bir yörüngede ve belirli bir zamanda dönüşünü gerçekleştirmesi Allah'ın bir ölçüye göre yaratmasının gereğidir. İkinci sorumuza geçiyoruz. Evet, ikinci sorumuza baktığımızda bir görselimiz var. Bu görseller ile aşağıdakilerden hangisi anlatılmaktadır? İlk başta hayal ettik, daha sonra gayret gösterdik, sonra dua ettik ve sonunda da Allah'a bıraktık. Arkadaşlar, bu size çok tanıdık gelmiş olması gerekiyor. Bu tevekkül sahibi bir insanın yapması gereken davranışlardır. Öncelikle hayal edecek, daha sonra gayret gösterecek, çalışacak, çaba sarf edecek, sonra dua edecek iyi olması için, olumlu sonuç olması için ve sonunda da Allah'a bırakacak. Yani kötü de olabilir ama iyi olması için dua ediyor. Dolayısıyla sevgili gençler, tevekkül etmek burada anlatılmış. Evet, bir diğer sorumuza geçelim. Üçüncü soruya baktığımızda sevgili gençler, bu dizelerde aşağıdaki tutumlardan hangisi eleştirilmektedir diyor. Tanrı bütün kullarına rızkını dağıtırken kimi sırt üstü yatar, kimi boşta gezerken kul Ahmet erken kalkar, haydi ya nasip derdi. Kimseler anlamazdı ya nasip ne demekti. Mahalleli kahvede muhabbet peşindeyken, leylekler lak lak edip peynir gemisini yüklerken kul Ahmet erken yatar, sabaha ya kısmet derdi. Kimseler anlamazdı ya kısmet ne demekti. Yani kul Ahmet Kulluk bilincini yerine getirmiş, sorumluluklarını biliyor. Ona göre haydi ya nasip diyor veyahut da sabah kalkınca da kısmet derdi. Bu insanların arkadaşlar, diğer insanların sorumluluk bilincinden uzak olduğunu bizlere anlatmış. Ahiretin yok sayılması burada eleştirilmemiş. Adaletsizlik yapılması eleştirilmemiş. Sorumluluktan kaçınılması burada eleştirilen tutum bu. Rızkı verenin unutulması da değil. Cevabımız Ceyhan. Dördüncü soruya geçtik. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diyor arkadaşlar. Hayat bir akıştır ve bu akışta birbiriyle aynı olan iki nokta yoktur. Hayır bildiklerimizde şer, şer bildiklerimizde hayır vardır. Şer derken arkadaşlar kötü burada. Hayatımız küçük bir alemdir. İnişli çıkışlı bir yoldayızdır bu alemde. Sevap da bizim için, günah da. Hayat da bizim için, ölüm de. Önemli olan yolun nasıl bittiğidir. Yoldan çıkmalarımızdan pişmanlık duyabilmektir yolun kalan kısmında. Evet, hangisi çıkarılamaz? Hayatın her anı iyi değerlendirilmelidir. Baktığımızda sevgili gençler, hayatın bir akış olduğu ve bu akışta birbiriyle aynı olan iki nokta bulunmadığını, dolayısıyla her anının en güzel biçimde değerlendirilmesi gerektiği vurgulanmış. Bu çıkarılabilir. İnsan hayatına yön verebilen bir varlıktır diyor. Burada ne diyordu? Sevap da bizim için, günah da. Demek ki bizler irade sahibiyiz. Yani hayatımızı yönlendiren varlıklarız. Bu da çıkarılabilir. Ömür sınırlı bir zaman diliminden ibarettir. Arkadaşlar ne diyor burada? Hayatımız küçük bir alemdir. Yani artık bizim zamanımız gelince ölüm de bizim olacak, hayat da bizim diyordu. Dolayısıyla ömür sınırlı bir zaman diliminden ibarettir. Aynı şekilde buradan da çıkartılabilir. Ama baktığımızda tövbe eden kişi hiç günah işlememiş gibidir diyor. Sevgili gençler, evet burada pişmanlık duyabilmek burada tövbedir. Ama hiç günah işlememiş gibi olduğunu biz kesinlikle bunu çıkartamayız. Cevabımız Denizli. Evet, son soruya geçtik. Bu ayette aşağıdaki konuların hangisinden bahsedilmektedir diyor. Baktığımızda sevgili gençler, öncelikle bu tarz sorularda ayet neymiş? Bakara suresi 255. ayet. Ben bilgilerimi şöyle yokladığımda Bakara suresi 255. ayet bana Ayetel Kürsi olduğunu anlatıyor. Hemen okuyalım. Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Diridir, her şeyin varlığı ona bağlı ve dayalıdır. Ne uykusu gelir ne de uyur. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Onun izni olmadıkça katında hiçbir kimse şefaat edemez. Onların önlerinde ve arkalarında olanları O bilir. Onun ilminden hiçbir şeyi dilediği müstesna kimse bilgisi içine sığdıramaz. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine almıştır. Onları korumak kendisine zor gelmez. O yücedir, mutlak büyüktür diyor.
Arkadaşlar burada Allah'ın bir ve tek olduğunu, eşi ve benzerinin olmadığını anlatıyor. Benim söylemiş olduğum Allah'ın bir ve tek olduğu, eşi ve benzerinin olmaması hangi kavramla ifade ediliyordu? Tabii ki de tevhid. İşte bahsedilen nokta tevhid inancı arkadaşlar. Cevabımız Adana. Evet sevgili gençler, eğer ki LGS konularında eksiklikler yaşıyorsanız Akademik Eğitim kanalına girebilir ve buradan ders videolarını tekrar amaçlı izleyebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.